Sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ve direkt girişimizi yapalım hemen. Çok seri bir şekilde. Hemen hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Açarsanız bildirimleri ilk video haberdar olan siz olursunuz. Oyuna niye neden girmiyorsun? Beş, oyuna gir. Oyuna gir. Oyuna girdik. Bakalım şimdi. Mutat Sevan adlı bu oyunun ismim var. Mu Mutet Seven Hello. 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 Hello, hello, hello. Hello. Ha başladık. Allah'ım inşallah imposter olurum da. Herkesi keserim. Imposter ver. Ya neden abi, neden? Neden ya? İstemiyorum ben crewmate. Görevim neler? Benim elektrikli alan hepsi. Elektrikte. Elektrik. Burada bir şey yok. üç, dört tane görevim var. İyi, şunu dolduralım. Koş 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 koş. Benim ayağım niye? üç tane ayağım var benim. Öldürme beni. Sen öldürmesin. Nüt, nüt, nü, nü, nüt, nü, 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 nü. Gelme. Gelme. Please. What? La destur hocam, daha oyun yeni başladık. İşte. Oğlum nerede? Nerede? Aga be, direkt bu ölmüş. Ne kapattım ya? Kapatacağım. Sen de peşin. K K K. Pro oldum ben. Herkes kime veriyor lan oyu? Hadi ver oyunu. Oyu ver. Kime vereceksen ver. Sanki başkan seçimine yapıyoruz. Dur. Hadi ver oyunu. yedi seviye. Kim kim lan? Bu imposter mu diyor? Roberto da bu dedi. Roberto da bu suç. What? What the fuck?
Anlamadım bir şey. Evet yaptık. Dakika tam. Koş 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 koş. Elektrik. Çok yavaşım ya. Şeytanirracim. Bekle bekle ben. Ben demek ki şu an. Ben demek ne yapıyorsun? Per en son mor girdi. Bir şey gelme ama ya. Gelme korkuyorum. Gelme, beni vurmayın. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Ne ne?
Bunlardan. Ondan sonra ben hı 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 hep böyle konuşuyorum.
Oh my God. What the fuck? Gelme. Ama kırmızı. Ha ha. Za.
Benim kullanmıyorum ben demiş.
Oh yeah. Oh yeah. Bir. Bir. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ya. Allah. Öldürme beni. Biri oyundan çıktı. Basmayın şu tuşa. Aa, aa kırmızı. Kırmızı ölmüş. Bu oyundan çıktı. Kırmızı ölmüş. Purple. Abi purple ya. Purple. Careful. Kendime veriyordum. Verdim oyumu.
Peki sen ne yapacaksın?
Vur. Du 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 du.
Yahu
Bakalım.
vallahi billahi manyak.
Bu kadar kolaysanız lan. Bu kadar kolaysınız lan. Bu kadar. Bu. Evet arkadaşlar, bu son oyunumuz olacak. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Uzun olacak video çünkü. Aa, iki kişiyiz. Düt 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 düt. Bana kırmızı. Güzel şu an. Şu güzel. Şu güzel. Hadi şunları hemen şunu ayarlayıp. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Hemen aynı renkte çıktı. Mutant seven, mutant seven. I'm ready, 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 ready. Mm-mm-mm. Oh yeah, oh yeah. Başlayalım. Ha, he. Sen şimdi al, şapkan alabiliyor muyum ben? Olacağım. Aynısı olacağım. Sana benzeyeceğim. Sana benzeyeceğim. Sana benzeyeceğim. Gel lan buraya, kaçma.
Eviniz de oldu orada falan diyor. Şey, bir evinde olacak var en azından. Ben ne yapacağım?
Arkadaşlar başlamıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ha?